Hoş geldiniz.
Allah ya.
O sizin kalbinizin güzelliği amcacığım.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Baba hoş geldin.
Baba merhaba yavrum, nasılsın?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Canım oğlum benim. Sağ ol, sağ ol aslanım benim.
Tevfik baba gel.
Gel.
Gel böyle. Ne, ne içersin ha?
Bura mı?
Biz erkekleri de kavga ettiriyoruz.
Bir de işin kötüsü onlar kavga edince bizim
Onlar
Bizim gibi değil.
gibi barışma şansları, çabuk bir şekilde barışma şansları da yok.
bizim gibi değiller. Evet.
Adnan dün ne dedi? Bak Gökhan'la dedi kavga ettik hala konuşmuyoruz dedi Didem'e.
Evet.
Yakın değiliz de.
Hani dün bunu yapan sadece Aycan değildi. Bunu yapan herkesti. Hepimiz birbirimize yaptık.
Hepimiz birbirimize yaptık.
Anladın mı? Çok kötü bir ortam vardı dün.
Burada kin tutamıyoruz. Yani aslında onlar da kin tutmuyor tabii ki ama biz burada yani beraber bir şeyler yapıyoruz ve çabuk unutuyoruz yapılanları, olanları.
Ya onlar bizim yüzümüzden tartışmasın.
Evet.
Kız kısa öz.
Hayır, hayır, ortam artık şeye döndü.
Doğru. Bu konuda bir ateşkes.
Ya çok çirkinleştik birbirimize.
Anlaşamayan eltiler kavga ediyorlar, eşleri yüzünden bir aradalar.
Hı hı.
Ya bir de şey, bizim yüzümüzden orada adamların düşünsene
Yani böyle bir ortama döndü sanki ortam.
Biz de arada piyon.
problemi yok. Onların kavga ettiğini düşün.
Sevgilisi.